Bugün sizlere hamsi konservesi yapmayı göstereceğiz. Hamsi anşaymış. Başlıyoruz yapıma. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hamsileri aldık ve temizledik. Hamsilerimizi temizledikten sonra cam bir kaba alacağız. Ondan sonra onları iri tuza bastıracağız. Bir gece bu şekilde kalacaklar. Evet, görüyoruz. İri tuz özellikle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videomuza. Bolca tuza bastırdık. Bu şekilde yirmi dört saat bekleyecek ve ardından videoya devam edeceğiz. Arkadaşlar merhaba. Ortalama otuz altı saat geçtikten sonra biz işleme başladık. Hani iki güne kadar durabiliyormuş. İşleme başladığımızda önce balıkları kılçıklarından ayırdığımız zaman daha iyi oluyormuş. Şimdi bir kılçığından ayırmayı göstereceğiz. Ortalama bir yarım saat kırk beş dakika geçti. Hala devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, balıklarımızı tuzladık. Kılçıklarını ayıkladık. Şimdi yıkayacağız. Balıklar cidden çok yağlıymış. Onu öğrenmiş olduk. İyice tuzunu arındırmamız gerekiyor. Balıklarımızı yıkadık ve süzmeyi bıraktık. Yine devam edeceğiz. İyice süzüldükten sonra sirkeleme aşamasına geçeceğiz. Videomuza hamsileri dizerek devam ediyoruz. Balıkların alt kısımları aşağı gelecek şekilde düzmemiz gerekiyormuş. E, hamsilerimizi istifledik. Sirkelemeye devam ediyoruz. Bol bol üstüne çıkacak kadar sirkeleyeceğiz. Ortalama olarak sirkede de on iki saat beklettikten sonra balıklarımızı yıkayacağız. Evet, bol bol sudan geçirdikten sonra yine devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yıkandıktan sonra balığımızın şekline bakalım. Balıklarımız iyice süzüldükten sonra dizme aşamasına geçeceğiz. Balıklarımız iyice süzüldü. Dizme aşamasına geçiyoruz. Balıkların dış kısmı dışarı gelecek şekilde dizeceğiz. Arkadaşlar içine defne yaprağı da koyduk. Bu şekilde daha güzel olacakmış. Doldurmaya devam ediyoruz. Balıklarımızı dizdik içine. Bu şekilde gayet iyi oldular. İçine zeytinyağımızı ekleyeceğiz. Zeytinyağı yoksa normal yağ da koyabilirsiniz. Ancak biz zeytinyağı koymayı tercih ediyoruz. Üstüne kadar olacak şekilde zeytinyağlarımızı döktük. Arkadaşlar kapağını kapattıktan sonra ortalama olarak üç gün bekleyecek balıklarımız. Buzdolabında tabii bekleteceğiz. üç gün sonunda tadına bakacağız, sizlerle paylaşacağız. Evet arkadaşlar, videomuzdan hoşlandıysanız şu kısımdan abone olabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayınız.